Bir sporcu 10 metre yarıçaplı çembersel bir koşu parkuru üzerinde sabit süratle koşarken bir tam turunu 20 saniyede tamamlıyor. Bu sporcu ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Çembersel bir yörünge. Hemen şöyle bir çembersel yörünge çizelim. Buradaki yarıçap ne kadar? 10 metre. R eşittir 10 metre. Buradan başlayıp bu şekilde hareket edip tekrar aynı noktaya geldiğinde 20 saniye geçiyormuş. T eşittir 20 saniye. 1. Koşarken herhangi bir andaki hızının büyüklüğü 3 metre bölü saniyedir. Herhangi bir andaki. Şimdi burada herhangi bir andaki hızının büyüklüğü 3 metre bölü saniye midir? Ona bir bakalım. Önce tüm bir buradaki süratini bir bulalım. V eşittir yol bölü zaman. Yolumuz nedir? 2 çarpı pi çarpı R bölü T. Burası ne gelecek? 3 metre bölü saniye gelecek. Bakın süratimiz, bizim ortalama süratimiz 3 metre bölü saniye. Peki yer değiştirme noktasında herhangi bir anda 3 metre bölü saniye olabilir mi? Evet, olabilir. Bu doğrudur. 2. 10 saniyedeki ortalama hızı 2 metre bölü saniyedir. Şimdi 10 saniyedeki, nerede 10 saniyede? Tam olarak burada. Ne kadar yer değiştirdi? V2 diyorum. Bakın 2'yi bulmaya çalışıyorum. Yer değiştirmemiz 20. Süre ne? 10 saniye. Delta x bölü delta t yaptım. Burası da 2 metre bölü saniyedir. Evet, bu da doğrudur. 3. 20 saniyedeki ortalama sürati 0'dır diyor. Hayır, ortalama süratini ben 3 olarak buldum. 0 değildir. 3 yanlış. 1, 2 doğru. Cevap C seçeneği.